Tarsus'ta bir ilk. Kreşlerimize Begonvil'i ekledik. Mersin merkezdeki Adile Teyze ve Münir Özkul kreşlerinin ardından Tarsus'ta Şehit İshak Mahallesi'nde 70 öğrenci kapasiteli Begonvil Çocuk Gelişim Merkezimizi açtık. Minikler ve velilerimizin mutluluğunu hep birlikte yaşadık.
Bugün çocuklarımıza yeni açılan kreşimizde ebeveyn tutumları üzerine bilgilendirme yaptık. Umarım faydalı olabilmiştir.
Ebeveynlere yönelik yaptığımız çalışmanın sebebi şu: okula uyum süreci, aynı zamanda ebeveyn çocuk tutumları ile ilgili desteğe ihtiyaç olduklarını gözlemledik kayıt sürecinde. Bu ihtiyaca yönelik yaptığımız bir çalışmaydı.
Yani öncelikle tabii ki öğretmenlerden dolayı teşekkür ediyorum. Çok güler yüzle karşıladılar.
Gayet herkes sıcakkanlı, olumlu. Kızım da zaten merak ederek geldi. Neşe işine geliyor. Okuldan geldiği zaman da gayet mutlu bir şekilde geliyor. Sunum da gayet yerinde ve güzeldi.
Bizim için de iyi oldu. Yani çocuğumuzu güvenerek getirdik.
Severek geldi kızım buraya. İstediği bir yerde zaten. Başvurumuzu yapmıştık. Belediyemize bu verdiği hizmet için teşekkür ediyoruz.
Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.